Manifest. Aman. Ow. Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızlarla manifest. Bize keş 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 manitox bebecik konuları kısa kes çat kapı giderim aklına oğlum. Modum düzelecek. Ve kazandım. Şimdi de bunu deniyoruz. Bu acaba bu mudur? Ne yapıyor ama o zaman bu bu ne? Yeah, yapacak bu. Yeah. Vay. O zaman bu bu. Yeah, vay. O zaman bu ama inşallah güzel olur. Hayır. Evet yine bu bunu. Tam tersine. Vay. Tung tung sahur. Trelele trelle. Acaba bunu Batman. Oo. Erimem dostum göremezsem düşmanım bu. Ya nasıl tutması lazım? Bir dakika. Şimdi ne oldu orada? Anlamadım. Şimdi bulamadığım için V L harf. O yüzden tam tamına yirmi saniye nefesimi tutacağım. Tuttum. Tamam, şimdi en baştan devam ediyoruz. Jale, Kerem, Irmak, ya Vanika, Vısap. Ya yok. Tuttum. Yine devam. Oğuz, Pepe, C E, Ceren, Ahmet, Berra, Eslem, Eslem, Naime, Kerem, Berra, Hilal, Miraç, Umut, Fatma. Q'yle isim yok ki. Yine tutuyorum. Tuttum. Bulamadım. Tuttum. Eslem.